Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda aslında şu kırmızı fazla da uymadı ama elimde bu ton vardı. Bu biraz daha pembeyi andıran bir renk. Bu kırmızı. Ben model amaçlı anlatım yaptığım için arkadaşlar tekrardan sökeceğim. O yüzden bugün günlerden çarşamba. Güzel haberler bekliyorum inşallah. Vakit geçmediği için böyle bir yine video başına geçtim. Arkadaşımızın da siparişi varmış. Bunu Yağmurlu Günler kanalımıza yükleyeceğim herhalde arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan insanları baş ucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Yeşil rengim Altın Başak 383. Kullandığım kırmızı Altın Başak 328. Bu hardal şeyini kaybetmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın, buradaki renk olarak da hardalı kullanacağım. Kremimde Altın Başak değil, pardon. Leylak markası 745. Yeşilim Altın Başak 383. Kırmızım Altın Başak 328. Modelimize gelelim. Modelimiz bu arkadaşlar. Şurada biraz zorlanmış arkadaşımız. Şu olayda şuranın şöyle gitmesi, bu eklentisinde falan biraz zorlanmış. Bunun anlatımını yapacağız. Diğer motifimi de dediğim gibi şu hardal sarısıyla yapacağım arkadaşlar. Oğlum rahatsız, bilen arkadaşlarım biliyor. Bugün onun kalp MR'ı çekilecek. O saatin gelmesi <laughs> gerçekten biraz zor oldu bugün. Şu an sabah saat 7.30. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Rabbim hiçbir anne ve babayı çaresizlikle sınamasın. İnşallah güzel haberlerini alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İşimize başlayalım. Arkadaşım sipariş almış. Bir hayır duası yeterli olur belki dedim. Bu durumda bile. Başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 7 adet çekip bir küçük serum halka niteliğinde halka oluşturacağım. Haydi bismillah arkadaşlar. Biraz adapte olamayacak gibiyim ama anlatıma inşallah başaracağım. 7 adet zincir çektim. İlk başladığım noktaya şöyle battım.
Çok pardon, batamadım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle küçük bir serum halka niteliğini oluşturacak. Aslında gelen modelde serum halka kullanılmıştı ama ben zincirle yaptım. Şöyle küçük bir yuva oluşturduk. 5 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Oluşturduğum yuva içerisine girdim. İlmeklerimi 2 2 çektim. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. Yine oluşturduğum yuvaya giriyorum. İlmeklerimi 2 2 çekiyorum. 5 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Yuva içerisine girdim. İlmeklerimi 2 2 çektim. 3 oldu bakın yuvam. 5 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıp yuva içerisine giriyorum. İlmeklerimi 2 2 çekiyorum. 4 oldu. 5 adet zincir çektim. İlk başladığım bu yuva içerisine girip kapattım. 5 adet yuvam oldu arkadaşlar. Bu hazırlamış olduğumuz o küçük yuva üzerinde 5 tane yuvamız oldu. Şimdi 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım, ilk yuvamın içine girdim. 2 2 çektim. Başına bir aldım, yuvanın içine girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 kez aldım, yuva içerisine girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 kez aldım, yuva içerisine girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuva içerisine girdim. Hep ikişer alarak çektim arkadaşlar. Bir yaprak oluşturduk. 4 adet zincir çektim. Son trabzanıma girdim, kapattım. 6 adet sık iğnesi yapıyorum. 2 3 4 5 6. Aynı yuvanın içinde kapatıyorum. İlk yuvama, ilk yaprağımı hazırladım. Şimdi bakın yandaki yuvaya bir sık iğnesi ile giriş yapıyorum. 2 adet zincir, başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce bir kez çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Ve son kez başına 3 kez aldım tığın. Girdim. Hep ikişer alarak çıkış yaptım bu sefer arkadaşlar. 2 2 2. 4 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girdim, kapattım.
1, 2, 6 adet sık iğnesi yapıyorum. 4, 5 ve 6. 7.'yi aynı yuva içerisinde kapatıyorum. Bakın iki tane yaprağımız oldu. Yandaki yuvaya geçiş yaptım bir sık iğnesiyle. 2 adet zincir çektim. Başına bir alıp yuva içerisine girdim. 2, 2 çektim. Başına bir alıp yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına yine 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. 4 adet zincir çektim. Son trabzanın arasından girdim, kapadım. Ve 6 adet sık iğnesi yapıyorum. Aşağı nokta yuvaya iniyorum. 4, 5, 6. Hemen aynı yuvanın içinde 7. sık iğnemle sabitliyorum. Diğer iki yuvama bakın, burası ve burası. Burası ve burası, iki yuvama da aynı işlemle yapraklarımızı yapalım. Toplamda 5 adet yapraklı motifimizi hazırlayalım. Şu an son yaprağımın 6 adet sık iğnesiyle aşağı inmesini yapıyorum arkadaşlar. 4, 5, 6, 7.'yi aynı yuva içerisinde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde 5 adet yapraklı motifimizi tamamladık. Şu ilk başladığım yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Bir adet sık iğne yaptım. Burayı birleştirdim. Bir adet de zincir çektim. İpimi kestim. Bu şekilde motiflerinizi hazırlayın. Sonra alt yapısını giderken motiflerimizi de ekleyip gideceğiz. İpimi tığ battısına sabitledim. Şimdi ilk önce vereceğimiz arayı göstererek başlıyorum. 6 adet zincir çektim. Başına 2 kez aldım. 1, 2 tığ batısı atladım. 3.'ye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu sefer örümceksiz yapıyoruz. Hani şuraları örümcek çekerdik. 4 adet zincir çektim. Bu çıktığım noktaya kapattım. Toplamda 6 adet sık iğnesi ile aşağı iniyorum. 4, 5, 6, 7. aynı tığ battı içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar 6 adet zincir çekiyorum. Başına 2 kez alıyorum. 2 tane tığ batısı bırakıp üçüncüye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum.
4 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 6 tane sık iğnesi ile aşağı iniyorum. 6, 7.'yi tığ battı içerisinde sabitliyorum. Yani vereceğiniz ara bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Vereceğiniz arayı ayarladıktan sonra şimdi bu çiçeğimizin önce şu dal kısmını, yeşil kısmını yapıyoruz. Yine aynı işlemle 6 adet zincir çekiyorum. Başına 2 kez aldım. 2 tığ batısı atladım. 3'e girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi burada iken 5 adet zincir çekiyorum. Başına 2 kez alıyorum. Bu noktaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Şu an şu kısmını yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim tekrar. Bu iki aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğnesi yaptım. 7.'yi yuvada tamamladım. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. Bakın şu şekildeyiz şu an. 4, 5. Başına iki kez aldım. Yine yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi yine 5 adet zincir çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. Bu aradan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Ve yine 5 adet zincir. Bu iki trabzan arası giriyorum. Kapattım. Yine 6 tane toplamda sık iğnemi yapıyorum. 3, 4, 5 ve ana şuradaki yuvama girdim 6. Bakın bu şekilde. Şu an şu ikisini yapmış olduk. Şimdi bu üçüncüyü yapacağız arkadaşlar. Yine 5 adet zincir. Başına iki kez aldım. Yine bu yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tekrar 5 adet zincir.
Başına 2 kez aldım. Buradaki yuvama girdim, çıktım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 adet zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 6. yuvada tamamlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şu an bu şekildeyiz bakın. Yani bakın 1, 2, 3'ü yaptık. Şimdi son çubuğumuzu yapacağız. Yine 5 adet zincir çektim. Başına 2 kez aldım. Bu yuvama girdim yine. Bakın. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp çıktım. 4, 5 adet zincir çektim. Girdim, kapattım. Şimdi 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6.'yı bu yuvaya geçiş yaparak tamamlıyorum. Şimdi buradaki yarım yerlerime bakın. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6.yı bu alttaki yuvaya geçerek tamamlıyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın. Şimdi buradaki yer en başladığımız yere, en baş kısmımıza geldik gördüğünüz gibi. Şu anki işlemimiz budur. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer anlamadığınız nokta var ise. 3, 4, 5, 6 adet sık iğnesi yaptım. 7.'yi tığ battı içerisinde sabitledim. Şimdi bu noktada motifimizi sabitleyeceğiz. Yine 6 adet zincir. 3, 4, 5, 6. Başına 2 kez al. Hemen aşağıdan 2 tane tığ battı atla. Üçüncüye gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 al. 1 zincir çektim. Motifimi aldım arkadaşlar bakın. Herhangi bir yaprağından tutturuyorum düz yüzünden. Buraya şöyle uç kısmından, yaprağımın uç kısmından sabitliyorum. Tekrar bir adet zincir çekip şöyle motifimi arkaya atıp şuradaki kısma girip yine 6 adet sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi tığ battı içerisinde sabitliyorum. Tekrar 6 adet zincir.
Başına iki kez aldım. 2 kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bir adet zincir çektim. Bakın bunu buradan tutturduk. Şimdi buradaki yaprağın uç kısmından tutturuyorum. Şöyle. Bir adet zincir çektim. Hemen buradaki yaprağın uç kısmına geçiş yaptım. Tutturdum. Bir adet zincir çektim. Yuvama döndüm, kapattım. 6 adet sık iğnesi ile aşağı iniyorum. 5 ve 6. 7.'yi yuva içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde tutturmalarımızı yapıyoruz. Ve yine vereceğimiz arayı yaparak devam edip gidiyoruz. 6 adet zincir çek. 2 tığ batısı atla üçüncüye girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekelim. 1, 2, 3, 4 zincir çek. Buraya girdim, kapattım. 6 tane sık iğnesiyle aşağı inelim. 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi tığ battı içerisinde sabitleyelim. 6 adet zincir. Başına 2 kez al. Hemen 2 tığ battı atla üçüncüye gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çek. 4 adet zincir aradan gir, kapat. 6 adet sık iğnesiyle aşağı inelim. 5, 6. 7.'yi tığ battı içerisinde kapatalım. Yani vereceğimiz arayı yaptıktan sonra arkadaşlar hemen bu işlemi yapıyoruz. Sonrasında da hemen bu motifi bu şekilde tutturup devam ediyoruz. Şimdi bu motifin buna birleşme kısmına geçelim. Mesela ilk krem rengimi aldım. Şimdi bu yapmış olduğumuz dal kısmının, bakın şu dal kısmımız. Hemen onun yanındaki şuradaki tepeden ipimi tutturuyorum. Başına bir kez alıyorum. Bakın şu dal kısmımız. Başına bir kez alıp buradaki ilk yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. 3 adet trabzanım olunca 3 zincir çektim. Yuva içerisine girdim, kapattım. Tekrar başına, pardon, çok pardon, özür dilerim. 3 adet zincirimi kapattım. Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıp aynı yuva içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. 2, 3. 3 adet trabzanım olunca toplamda 3 adet zincir çekip yuva içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum bu şekilde. 3 adet zincir çektim. Bunu birinci trabzan olarak sayıyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. İkinci, üçüncü trabzanım. 3 adet zincir çektim. Aynı yuva içerisine girdim. Kapattım. Dördüncü trabzan olarak buraya bir pıtırcığımı yaptım. Bir adet zincir çektim. Kestim. Şimdi arkadaşlar bu üst noktaya da motifin renginden olan rengimle yapacağım çiçeğimi, küçük çiçeğimi. Bakın şöyle göstereyim. Sonraki üst noktaya, şuraya da yine beyazla yapacağım. Ben şuraya motifin rengiyle aynı bu işlemle yapacağım. Hemen göstereyim onu da. <clears throat> Şey olmasın diye. Burada direkt yuvanın içinden başlayacağız arkadaşlar. Şurada tutturarak başladık ama bakın burada direkt bu yuvanın içine girip ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. 3 adet zincir çekiyorum. İpimi sabitledim. Bu birinci trabzan. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan. Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 3 adet trabzanım olunca yuva içerisine kapatıyorum. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 oldu. 3 oldu trabzanım. Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Dördüncü trabzan. 3 adet zincir çektim. Birinci trabzan başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3 oldu. Dördüncü trabzan olarak 3 zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. 4 oldu. Bir adet zincir çekip ipimi kestim. Bakın. Şimdi buraya da krem rengimi kullanacağım. Şuraya. Ve sonra çiçek birleştirmesini tekrar sizinle görüşeceğiz. Gördüğünüz gibi dalımızın üzerinde bu şekilde pıtırcıklarımızı yaptık. Son bir tane en uç kısımdaki yuvamız kaldı. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Şuradaki motifin orta kısmından tığımı giriyorum. Buradaki yuvamı da alıp bu tarafa çıkartıyorum şu şekilde.
Şimdi krem renkle oraya da pıtırcık yapıyoruz. Hem oraya sabitlemiş hem çıkmamasını sağlıyoruz. Bakın bu ortadan çıkardığım yuvanın içine giriyorum, yeşil yuvanın. Aynı şu kenarda yaptığımız pıtırcıklar gibi. İpimi sabitledim. 3 adet zincir çektim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 oldu. 3 oldu. Şimdi 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Aynı işlemle üçüncüyü yaptım. Dördüncü trabzan olarak 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine sık iğne ile kapattım. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 tane trabzanım olunca 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Bir adet zincir çekip ipimi kesiyorum. Aynı kenarda yaptığımız pıtırcıklar gibi burada da o işlemi yaptık arkadaşlar. Şu iplerimi biraz fazla kesip yakacağım. Şimdi elimizle de düzeltmesini yapıyoruz. Şöyle çekerek gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması bu şekilde. İsterseniz şuradaki verdiğiniz aralara da şuradaki pıtırcıklardan yapabilirsiniz. Mesela bir tane bırakabilirsiniz bu araya. Yani 3 tane yaparsanız çok yoğun olur. Ya da bir tane arkadaşlar. Evet, çok yoğun olur. Çünkü bura pıtırcık, bura pıtırcık, burası pıtırcık. Ya da hiç yapmayabilirsiniz. Mesela bir tane yapalım. Benim aram 3 taneymiş. Şöyle ortasındakinden yapalım. 3 tane aram varmış. Ortasına girdim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3 adet zincir çekip başına bir alıp tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 oldu trabzan. 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir alıp yuvaya girdim. O birinci trabzan 3 zincirim. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım.
Dördüncü trabzan olarak 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine başını almadan kapattım. Yine 3 adet zincir çektim. Başına bir alıp yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü trabzanım aynı kenardaki pıtırcıklardan yapıyorum. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Bir adet de zincir çektim. Kestim. Yani bu araya bir tane bundan yapmış isek şuradaki araya da şu renkten yaparız arkadaşlar. O şekilde devam edip gidebilirsiniz. Hani hepsini yapmaktansa çok yoğun olurdu çünkü. İnşallah anlatabildiğim bir model olmuştur. Hepinize çok teşekkür ederim. En makbul olan dua bir müminin mümin ettiği duaymış arkadaşlar. Lütfen dualarda bulaşalım. Bugün ben gerçekten biraz zor anlattığımı düşünüyorum. Çünkü aklım, beynim oğlumda şu an için. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.